Herkese merhaba, El İşi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün eğitici bir videoyla sizlerleyim. Tığ işi örgüde veya tığ oyasında da kullanabileceğiniz temel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Zincir, sık iğne, tekli trabzan ve ikili trabzan nedir detaylı olarak aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Öncesinde abone olmayı unutmayın diyorum çünkü ara ara bu tarz eğitici videolar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görmek istediğiniz videolar varsa onları da yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz her şeyi. Şimdi ben gördüğünüz gibi sol işaret parmağıma ipimi dolayarak örgümü örüyorum. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü herkes farklı teknikler, alışkanlıklar kullanabilir. Ben bu şekilde öğrendim, böyle kullanıyorum. İpi işaret parmağımdan şu şekilde avucumun içinden geçerek iki parmağımla tutuyorum ve uzanan ipi bu şekilde çevirip öncelikle zincire başlayacağız. Böyle çeviriyorum ön tarafa doğru ve gördüğünüz gibi küçük bir ilmek oluşuyor burada. Tığımı ön taraftan şu şekilde geçiriyorum halkanın içinden ve ipin sol tarafından tığımı dolayarak ipi tığ yardımıyla yakalayıp halkanın içerisinden geçiriyorum. Böylelikle ilk düğümümü atmış oluyorum. Şimdi sağ parmağımla tığın üzerindeki ipi sabit tutuyorum ve boşta kalan ipi çekerek düğümümü iyice sıkıyorum. Böylelikle başlangıç oluşmuş oluyor. Şimdi buradan itibaren zincir çekmeyi nasıl yapıyoruz onu öğreneceğiz. İpimizi biraz uzun bırakırsak şöyle tutarız ve devam ederiz. Her zaman işaret parmağımızdan gelen ipin sol tarafından tığımızı dolayarak bu şekilde yavaş gösterince zor gibi gözüküyor ama çok kolay. İpi yakalayıp oluşan halkanın içerisinden geçiriyoruz. Tekrarlıyorum. Yakalayıp çekiyoruz. Bol bol pratik yaparsanız zaten eliniz alışacaktır. Gittikçe de hızlı yapacaksınızdır mutlaka. Güzel olacaktır. İlk etapta tabii ki çok düzgün olmayacaktır. Şu örgülü olan kısımlar düz tarafı oluyor. Arka tarafına bakalım. Burası bu şekilde oluyor. Tıpkı şiş örgüsü gibi arka tarafında şöyle yatay ipler görünüyor. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bunu da öğrenmiş olun. Örgülü kısım her zaman düz taraftadır. Yani doğru olması gereken yön. Şimdi zincir örmeye devam ediyoruz. Ben birkaç tane daha böyle zincir öreyim. Sizin görebilmeniz için örmeye devam edeceğim. Bu arada tığınızı benim gibi değil de bu şekilde kalem gibi tutanlarınız da vardır mutlaka. Değişen hiçbir şey yok. Alışkanlık meselesi. Ben bileğimi fazla yormadığını düşündüğüm için öyle yapıyorum. Ayrıca öyle de öğrendim.
Annemden vesaire. Bu şekilde yapıyorum ama dediğim gibi hiç fark etmiyor. Nasıl alıştıysanız öyle yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi zincir örmeyi nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi gördük. Şimdi yavaş yavaş sık iğne yapılışına geçeceğiz. Birkaç tane daha zincir öreyim. Bu arada sorularınız olursa özür dilerim. Yazabilirsiniz bana. Yeterince zincir yaptıktan sonra sık iğne nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Yapmış olduğum son zinciri şöyle parmağımla sabitliyorum ve işaretliyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Bu zincir sayılmıyor her defasında. İşaretlemiş olduğum zincirin üst kısmına bakan ipin içinden tığımı geçirerek çıkarıyorum. Ön taraftan arka tarafa, şu örgülü kısımlar bize doğru taraf olacak yani. Doğru tarafından, düz tarafından örüyoruz. Tığı geçirdim. Yine zincirdeki gibi ipimi çekip bu zincirin içerisinden çıkarıyorum öncelikle ve tığın üzerinde iki tane ipliğimiz oluşuyor. İki ilmeğimiz var. Yine ipin sol tarafından çekerek bu iki ilmeği de birlikte çekerek çıkarıyoruz ve üst tarafında da örgüler oluşmaya başlıyor. Bu örgüler sayesinde kaç tane sık iğneniz var sayabilirsiniz. Eğer saymakta zorluk çekiyorsanız ilmek belirleyiciler var. Onları oraya takarak birinci yapmış olduğunuz ilk sık iğneyi belirleyebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi tekrar göstereceğim. Gördüğünüz gibi örgüler oluşmaya başladı. Üst kısımda bulunan ilmeğe batıp tekrar ilmek alıyorum. İki ilmeği de birlikte çekip çıkarıyorum. Böylelikle devam ediyoruz sık iğne yapımına. Ben şimdi biraz örmeye devam edeyim. Size göstereceğim daha sonra bir sonraki aşamada neler oluyor onu göreceğiz hep birlikte. Sık iğneyi geride bıraktık. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Her zaman ben örgümün sonunda bir tane fazladan zincir çekerek iyice sıkıyorum çözülmemesi için. Böyle kıvrılabilir, hiç merak etmeyin. Gayet normal. Üzerine örgüler ördükten sonra, yani birkaç sıra ördükten sonra o kıvrılmalar kayboluyor. Şimdi çakma trabzan denen veya yarım trabzan da denen işlemi hep birlikte göreceğiz. Yine son örmüş olduğum zinciri parmağımla işaretledikten sonra iki zincir çekiyorum. Bir tığ üstü alıp son yapmış olduğum işaretlediğim bir tığ üstü dediğimde yine bu şekilde ipi tığın üstüne alıyorum. Sol taraftan sağa doğru tığın üzerine bir ilmek alıyorum yani. Şöyle göstereyim tekrar tekrar. İşaretlemiş olduğum zincirin içerisine batarak tekrardan bir ilmek alıyorum hemen.
Bu şekilde bakın 3 tane ilmeğimiz var tığda. İpi çekip uzatıyorum ve yine 3 tane ilmeğimiz olmuş oluyor. Bu 3 ilmeği de birlikte tığın üzerine ipi alarak çıkarıyorum. Bu şekilde çakma trabzan oluyor. Yani tekli trabzandan farkı nedir? Onu söylemem gerekirse tekli trabzandan bir tık kısa oluyor ve daha dolgun oluyor. Tekrar gösteriyorum. Bir tığ üstü alıp batıyorum ve 3 tane ipliğim var, 3 ilmeğim var. Üçünü de birlikte çekip çıkarıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu teknikler genellikle amigurumilerde, örgülerin çoğunda da kullanılıyor. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum ve daha önce de istek gelmişti bu yönde ve paylaşmaya fırsat bulmamıştım. Şimdi tekrar göstereyim. Şu örgülü kısımlar yine üst kısma bakan. Bu örgüler sayesinde sayabilirsiniz tekli trabzanlarınızı, çakma trabzanlarınızı. Dediğim gibi işaretlerseniz zorlanmazsınız ilk etapta. Şimdi bitireyim ben bunu. Bir sonraki etaba bakalım neler yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi kıvrılıyor. Bu gayet normal dediğim gibi. Şimdi normal yapmış olduğunuz herhangi bir örgüde döneceksiniz vesaire. Üst, ikinci, üçüncü, dördüncü sıra derken bu kaybolacaktır. Yani bu şekilde kıvrılırsa hiç panik yapmadan devam edebilirsiniz. Yine yeterince zincir çektikten sonra şimdi tekli trabzanı göreceğiz. Yine işaretliyorum. Son zincirimi 2 zincir çekip bir tığ üstü alıyorum. Aynı şekilde başlıyoruz aslında. Hiç değişen bir şey yok. Yine batıp bir ilmek alıyorum. 3 tane ilmeğim oluyor. Burada tek fark 3 ilmeği birden çıkaracak yere ikişer ikişer çıkarıyoruz. Yani ilmek alıyorum tığımla. Tığın üzerindeki 3 ilmekten ikisini öncelikle çekip çıkarıyorum. 2 tane kalıyor. Şimdi diğer geriye kalan ikisini de birlikte çıkarıyorum. Bu şekilde tekli trabzan oluşuyor. Bu biraz daha uzun oluyor. Biraz daha soft oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine tepelerdeki örgülere bakarak dediğim gibi sayabilirsiniz, belirleyebilirsiniz. Bu arada daha farklı teknikler de paylaşacağım sizlerle, dediğim gibi takip almayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz. Yine tığ üstü aldım. Sıradaki zincirin üzerine batarak yine sol taraftan bir ilmek alıyorum. 3 tane ilmeğim var tığın üzerinde. Öncelikle ikisini birlikte çıkarıyorum. Daha sonra geriye kalan ikisini çıkarıyorum ve tekli trabzanımı bitirmiş oluyorum. Bu sıra böyle devam ediyor. Tekli trabzan örmeye devam ediyoruz. Bitiriyoruz bu sırayı da.
Ben şimdi hızlıca ilerleyeyim. Sonucu hep beraber görürüz zaten. Videonun sonunda hepsini sizlerle paylaşacağım, göstereceğim. Bu arada Facebook, Instagram ve Pinterest hesaplarımızın linklerini de videonun alt kısmındaki açıklamaya ekliyorum. Ekranda da görüyorsunuz şu anda. Şimdi gördüğünüz gibi daha da kıvrılıyor. Ne kadar uzun olursa trabzanlarımız o kadar kıvrılıyor. Gayet normal dediğim gibi. Yine zincir çektim. Şimdi son aşamayı göreceğiz. İkili trabzan daha uzun olduğu için 3 zincir çekiyorum bu sefer. 2 değil de 3 olması gerekiyor. Şimdi 2 tığ üstü alıyorum ve tığımın üzerinde 3 tane ilmek oluyor. Gittikçe uzuyor bu. İşaretlemiş olduğum zincirin içerisine batarak bir ilmek alıyorum ve tığımın üzerinde 4 tane ilmek oluyor. Aslında tekli trabzandan tek farkı biraz daha uzun olması ve daha soft durması, daha uzun olması. Şimdi ikişer ikişer çıkarıyoruz. Bir kere, iki kere ve üç kere de çıkıyoruz bu trabzanı. Yani ikişer ikişer çıkarınca ilmeklerimizi doğal olarak 3 kere de bitirmiş oluyoruz ikili trabzanımızı. Şimdi tekrar bir tane yapayım. 2 tığ üstü alıyorum. 2 kere doluyorum etrafına tığımın ipi. 3 tane ilmeğim var. Bunları parmağımla tutuyorum. Eğer siz de zorlanıyorsanız parmağınızla, sağ parmağınızla, işaret parmağınızla tutarak kaymasını önleyebilirsiniz. Şimdi battıktan sonra ilmek alıyorum ve 4 tane ipim var. 2 tanesini çıkarıyorum. 3 kalıyor. 2 daha çıkarıyorum. 2 kalıyor ve ikisini de çıkararak bitiriyorum. Bu şekilde devam ediyorum ikili trabzan örmeye. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bundan sonra aslında ben şimdi hızlıca ilerleyeceğim. Sonucunu göreceğiz. Fakat birkaç pratik bilgi vermem gerekiyorsa sizlere ve tavsiyelerde bulunmam gerekirse aslında trabzan çok yapılışı basit bir şey ama çok temel bir bilgi, çok temel bir şey. İkili, üçlü, dörtlü, bundan sonra ne kadar tığ üstü alırsanız aslında trabzanınızı o kadar da uzatabilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Ben şimdi ikili gösterdim. Üçlü yapmak isterseniz 3 tığ üstü alırsınız, batarsınız, yine ikişer ikişer çıkarırsınız, daha uzun olur. Dörtlü, beşli, bunun sonu yok aslında. Ne kadar uzun isterseniz trabzanınızı o kadar tığ üstü alıp daha uzun yapabilirsiniz. Bu teknik sayesinde örgüleriniz daha şık olacaktır, daha kolay olacaktır. Şimdi bakın şöyle 3 tığ üstü aldım, size örnek vermem gerekiyorsa. Battım, yine ikişer ikişer çıkaracağım. Bu ikili değil de üçlü trabzan oluyor ve bunu 4 kere de çıkıyoruz. Şimdi size örnek olsun diye gösterdim.
Bahsetmiş olduğum konuyu da sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi ben bunu bitireyim. Yavaş yavaş videomuzun da sonuna doğru yaklaştık. Umarım vermiş olduğum bilgiler sizlere yardımcı olmuştur. Eğer öyleyse videoyu beğenerek bana bunu söyleyebilirsiniz veya yorumlarınız benim için çok önemli. Yorumlarınız sayesinde fikirlerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi ikili trabzan, tekli trabzan, çakma trabzan veya yarım trabzan dediğimiz sık iğne ve zincir hepsi yan yana. Bugünlük benden bu kadar. Yeni güzel bir pratik bilgiler olan videoda buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.